Hoş geldiniz canım. Sefalar getirdiniz Yengeç Burcu. İnşallah iyisin. Evet, yeni bir bakım, yeni bir fal. Sondan başladık, aşağı doğru gelelim dedik. İnşallah Yengeç burcunda, burcundayız. Sonrasında da işte devam edeceğiz. Evet canım benim, sen yönünü öyle güzel bir yere çevirmişsin ki. Çevirdiğin yerde bir karanfil var. Karanfil aşkı bulmak demek, aşk yaşamak demek, hedef demek, hedefin ulaşılabilir demek. İşte kapının önünde görünen, dışında görünen, görünen koy yakındadır derler ya. E, kılavuzu da istemez. Aha bulmuşsun sen de eşini, dengini, ruhun, kalbin şifası gelmiş. Bakıyorum birine sarılmışsın, ince uzun bir kimse. Karşında sen, karşısında heybetlisin sen, ona göre bir tık uzunsun. Ee, bu kişinin gelmesiyle birlikte, bu sarılmanın olmasıyla birlikte arkanda bir kuş da çıkmış. Başka başka haberlerin görünüyor. Haber alabilirsin yani, kuş haber demek kahve falında. İçinde bir karışıklık varsa yüreğine su serpiliyor, su serpiliyor. Yüreğinde bir e, böyle kavrulmuş enerji varsa veya bir bayan değişikliğe gidiyor. Bir bayan bir erkek artık. Bak şurada gördüm onu da. Yüzünü bu tarafa bakan bir bayan. Saçını, başını, her şeyini değiştirmiş canım benim. Böyle bir e, farklı bir kafaya, farklı bir dünyaya e, artık yani dünya görüşünüz de değişebilir de farklı bir yere geçmiş. Kafa kalp başka. E, güzel olmuş bu da yani sana iyi gelmiş. İki kardeş küsmüş birbirine. Kardeş. Aralarında çünkü salkım e, üzüm var. Kardeş bunlar. Birbirlerine diş biliyorlar adeta ama bir kardeşin bir sıkıntısından dolayı o kardeşinizin siz çağrılacak olabilirsiniz yine. Yine iş başa düştü desene sana Yengeç burcu. Ee, böyle. Gözlük var. Gözlükler e, tabii görmek demek. Önünüzü, hedefinizi iyi belirleyin. Yönünüzü iyi belirleyin. E, gözünüzle ilgili görme problemleri de olabilir. İkili organlarda sıkıntılar olabilir. E, sahte demek bazı kere de, ama sahte olan şeylerin de senin hayatında yeri yok. Kalbini alarak başka bir yere gidiyorsun. E, bu da nereye gidiyorsun?
Aha bu insanların arasına gidiyorsun. Burada bir kalabalık var. Burada herkes birbirini bir özlemiş, bir bu başka bir aile gibi. Aileniz mi sizi bekliyor? Gurbette misiniz? Herkesin kıyafeti ya biraz da kıyafetler hani şey olur ya, bakar mısın? Yırtık pırtık etekler metekler. Kötü anlam taşımıyor da hani böyle bir Cadılar Bayramı falan olur da herkes artık o zaman mı kostüm giyiyorlar ya, aynen öyle kostüm partisi gibi bir şey var. Değişik bir eğlence mekanı alanı size göre. Sevdiğiniz insanlarla bir şeyin kutlaması, biraz hoş sohbet, biraz anıların anılmasıyla birlikte geçmişteki zamanların anılması. Ben sana bir şey diyeyim mi Yengeç Burcu? Fukara zamanı bitiyor. Fukara zamanın bitiyor. Ee, güzel. Ee, yani kurak. Cebinizin, kalbinizin bereket görmediği zamanlar kalkıyor. Halay çeken insanlar gibi de mutluluk var ya burada, sevinç, mutluluk. Korkuların üstüne gidiyorsun, o da iyi. Ya gideceksin, başka yok yani şey yok. Mecbur üstüne üstüne gideceğin şeyler var. Bak burada asıl senden korkanlar var. Senden korksunlar. Kucak dolusu da kuşum var. Bir yere havalandırıyorsun. İki tane kısmetin akıp geliyor. Gelsin. Gelsin gelsin bakalım. Yaptığınız bir şey yanlış anlaşılabilir. E, elinize, kolunuza, dilinize artık biraz hakim olma zamanı. Konuştuğum bir şey yanlış anlaşılabilir. Çok heybetli, çok görkemli bir insan var. Siyah saçlı, siyah kara kaşlı, kara gözlü, siyah baba yiğit bir insan görünüyor. Erkek enerjisinde çıktı. Aslan grubu olabilirsen, e, iş, ilişki yaşayacağın kimse, bak ben sana onun suretini göstereyim. Bak şu saçları, şu kaşı, şu gözü kum gibi. Burnu hokka gibi. Bak kafası aslan gibi. Bak saçları yandan. Bu insanın suretini gördün mü? Çok asil. Fiziksel görüntüsü de çok baba yiğit ve cüsseli ve kaş göz kum gibi kaynıyor. Esmer, yakışıklı, yağız bir delikanlı gözüküyor. Oğlunuz olacak belki de. Bu açıdan da bakayım. Değilse canım benim, sen erkek dinleyicimsin.
Sen bu yani birazcık kılığına, kıyafetine, saçına değişiklik getirecek olabilirsin. Gürbüz bir insan olarak çıktın zaten. E, baba yiğit olarak çıktın. Bir bayansan, yani hani Eşruf adına dinliyorsan böyle biri sana hayat boyu eşlik edecek olabilir. Evet, şöyle de çevirelim nasıl? Böyle çok e, iyi bir e, şey çıktı. Görüntüsünü verebildik yani. Görüntüyü gösterdi. Yani burada göründü yüzü diyeyim. Bir zar var elinde atıyorsun. Şimdi emeklilik fırsatı gelecek olabilir. Yenilik var. Yeni bir duruma zar atıyor gibisin. E, bu da sana iyi gelecek. Boşluklarını sildirecek e, durumlar var. Ya hep hep insan suratları çıkmış. Bakar mısın? Burada da kafasının önü biraz kel, arkasında saçı var. Gözü hafif morumsu bak. Mor böyle gözlerinin altı biraz koyu renkli olur ya göz bölgesi. Ağzı, burnu. Bak hemen onun önünde de bir insan var. Şu bayan, şu erkek. Maskeleri de olabilir ya. Herkesin maskesi artık çıkacak, bir kenara konulacak da içindekini görecek olabilirsin. Evet, böyle. Ama yenilik getirecek şeyler e, görünüyor. Bu aralar çok duygusal da olabilirsin. Belki bir duygusallığı bir kenara bırakman gerekiyor. Her şeyin bir yeri bir zamanı var. Ee, uyku anlamında sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Uykusuzluk çekiyor olabilirsiniz. Ee, bu noktada da kendinize böyle bir rahatlama, bir işte böyle şey yapın. Ya kendinizi telkin edin, meditasyon yapın, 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 yapın. Duanızı yapın. İnşallah hayrını, bereketini, yararını görürsünüz. Evet, sizleri çok e, seviyoruz Yengeç Burcu. Yorumlarda görüşelim. Hoşça kalın.